Merhaba arkadaşlar. Bugün kumbara patlatma videom var. Ve arkadaşlar şöyle kadar geçirdim akşam spor yaparken. Burası, burası, burası yara oldu. Yani küçük bir kaza geçirdim. Ve şu anda kumbaramı kesiyorum bantlarını. Hadi bakalım, başlıyorum. Oo. Hmm.
Kumbaramızın kenarlarını bantlamıştık açılmaması için.
<laughs> Evet.
Kumbara çok dolu şu an.
Evet, acayip.
Yaklaşık bir on kilodan fazla herhalde. Belki de on beş kiloluk bir şey. Ağzına kadar dolu. bir liralıklar var genelde kumbaramızda. Birkaç tane kağıt para da var ama ağırlıklı bir liralıklar. Şimdi onları sayacağız. Bakalım kaç T L biriktirmişiz.
Evet, senelerdir biriktiğim, biriktirdiğim ve evet şu anda, pardon arkadaşlar, göremiyorsunuz beni. At kuyruğu çünkü.
Biz bir kumbara almamıştık. Biz bir kutuyu böyle kumbara yapmıştık kendimize.
Siz de yapabilirsiniz.
Evet, siz de yapabilirsiniz. Bir şeyi, e, metal kutumuzu değerlendirmiştik.
Hem dayım.
Şurada bir kendimize delik açtık üzerinde.
Evet, delik açtık.
Yani bu kendimiz yaptığımız bir kumbaraydı ve onu bantladık. Şu an açmaya çalışıyoruz. Bir yardımcı olalım mı biraz EYLEM?
Hayır anne.
Elini kesme çünkü bıçakla.
Kesmiyorum. Oo, kestim bile.
Tamam, şimdi biz bir bantları sökelim gelelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kumbaramı devam ediyorum ve e, açtık bantlarımızı.
Bantlarını açtık kumbaramızın.
Hadi hemen kaldırıyorum. Yok, kaldıramıyorum. Evet, kapağını açmadım.
Şimdi elim sıkışacak, az kaldı elimizin sıkışmasına. Heh. Evet.
Oo, çıkmaya başladılar.
Salla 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 salla.
Oo!
Salla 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 salla. Evet.
Bakın. Para dünyama hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, şu an paralarımızı sayacağız. Dediğimiz gibi çok az içinde beşlikler var.
Şimdi kağıt paraları.
Kağıt paraları ayıralım önce.
Şuraya bakalım.
Sonra
İçinde kağıt para var mı? İçinden kapağı alabiliyorsunuz.
evet. Kapağın üzerine koy istersen EYLEM şeyleri. Kağıt paraları ayır oraya. Say onları, kaç tane var.
Evet. beş on
Ama onun içinde iki tane beş vardı EYLEM.
Ha.
Bence öyle.
Aa evet. on beş yirmi
Evet.
Oo! yirmi beş otuz
Hı hı.
otuz beş kırk
Oo.
kırk beş, elli, elli beş.
Tamam. Şimdi kağıt para çıkarsa yine onu koyarız. Biraz onu geriye getir istersen.
Bunu evet geri getirelim.
Evet. Şimdi paralarımızı saymaya başlayalım.
Ve göstereyim.
İlk önce evet gösterelim paralarımızı.
Para dünyası arkadaşlar, baksanıza zengin oldum.
Evet. Keşke bunlar altın olsaydı değil mi Eylem?
Evet.
Çil çil altınımız olurmuş, olmuş olurdu.
Her zengin olurum. Hadi bir.
Şimdi bence onları onarlı gruplar yapalım. Tamam mı?
Hı hı.
Onarlı gruplar yapalım. Öyle say- sayabilelim.
Tamam.
Tamam. Şimdi burada bir başlayalım yapmaya. Sen de yap, ben de yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar ben yanına yapıyorum. Üç, dokuz, ay, iki, ay, dört,
Benimki on tane oldu galiba. Bakıyorum. üç, altı, dokuz, on.
beş.
Tamam. Şöyle onarlı gruplar yapacağım.
Arkadaşlar arada elli kuruşlar da var bu arada.
Ha, elli kuruşları sonra sayalım. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi böyle onarlı şunları şu şekilde yan yana dizelim. Dizmeye başlayalım. Sayıyoruz. Şimdi bir ara verelim. Birazcık dizelim. Sonra devam edelim. Yoksa bu saatlerce sürecek gibi geliyor bana.
Aynen. Tekrardan merhaba arkadaşlar ve burada kaç burada bir grup yaptık. Bunlar bir lira arkadaşlar. Bakın şurada gösterebilirim. Bunlar arkadaşlar elli kuruşlarımız. Daha toplayamadık bütün elli kuruşlarımızı. Orada bir bir sayısı var. Orada bir grup.
Orada bir liralıklarımız.
Bu burada da elli kuruşlarımız var gene.
Evet. Evet. Hala yerde elli kuruşlarımız var. Daha onları toparlayamadık. Daha tam e, kaç paramız var bilemiyoruz. Birazdan m, kesin sayıyı öğreneceğiz.
Öğreneceğiz. Hadi bay bay. Arkadaşlar bulduğumuz para bin beş yüz yetmiş bir T L. Arkadaşlar gelin. Burada beşliklerimiz de var. Onları da sayacağım. Ama ilk önce par size bir şey söylemem lazım. Parfüm, cüzdan, ay telefon, cüzdan. Tamamdır. Şimdi beşliklerimizi sayalım. Aldım elime. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk bir,
kırk beş, elli.
kırk beş, ay bu da elli beş arkadaşlar.
elli de o. O da elli beş.
Evet, çok güzel değil mi? Bir, bir,
Şimdi böyle birliklerimizi koyduk buraya. Onarlı onarlı. Kaç tane sıra var böyle sahibi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on bir tane yüzlüğümüz var. Yani bin yüz lira böyle paramız var. Şurada da birliklerimiz birikti. Bunlar sadece üç tane olduğu için sırayı tamamlayamadık. otuz lira oldu. Şurada da elli kuruşluklarımızı yaptık onarlı.
Bun, bunu sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, onarlı.
Evet, burada iki yüz liramız var.
Burada.
Şimdi burada da elli kuruşlarımızı koyduk. Kaç sıramız var?
Ben sayarım.
Evet.
bir, iki, he böyle.
Ha, orayı doğru değil, yana doğru say. Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yok, öyle değil. Şöyle dört sıra yapmaya çalıştık ama paramız orada tam tamamlanamadı.
Sayayım.
Ee, yani iki yüz liraya yakın bir paramız var.
Hı hı.
Yani toplamda bin beş yüz yetmiş bir T L'miz olmuş.
Evet.
Arkadaşlarımıza söyleyebiliriz. Onlar da paralarını biriktirsinler, değil mi?
Evet, dev kumbara patlasınlar.